Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Arkadaşlar iki tane böyle ince yolunuz var ama ikilemdesiniz. Varayım geleyim, varayım geleyim diye. Arkadaşlar bakın burada bir görüyor musunuz? Saccadesine yazmış namaz kılıyor bir bayan. Bakın kapalı tasavvurlu kadın. Sürekli namaz kılıyor. Bakın yanında da bir çocuk oturuyor yani bekliyor. Ama bu kadının arkasında yatan bir hastası var arkadaşlar. Belki kocası hasta bakın. Belki siz hastasınız. Görüyor musunuz? Yatan hastaya dua eden bir kadın var arkadaşlar. Aile büyüklerimizi kıymetini bilelim arkadaşlar. Abone olup yorum yapıp destekleyen arkadaşlarıma da çok teşekkürlerimi iletiyorum burada. Bakalım bugün fincanınızda neler çıkacak. Arkadaşlar bakın fincanın içi kapkara çıkmış ama siyah, yani her zaman böyle çıkmaz. Ama bunun içinde de güzel şeyler var. Bakın görüyor musunuz? Yani sıkıntılarını az atmış vaziyette bakın üstünüze gömlek giymişsiniz. Beyaz, görüyor musunuz? Beyaz gömlek. Bakın. Beyaz gömlek sanki kafa gibi bakın. Kaş göz yüz de var arkadaşlar. Böyle bakınca gömlek giymiş böyle. İnce biri. Böyle bakınca da bakın kaş göz yüzü olan bir insan olarak çıkmış arkadaşlar. Bakın. Böyle ayak kolunuzu bir yere toparlıyorsunuz. Bakın başınızda da böyle ki şapkanız var arkadaşlar. Yani yatıyorum, nasıl yatıyorum, nasıl kalkıyorum. Arkadaşlar akşam uyuyamıyorsunuz. Yani sürekli telefona mı, sürekli saate mi bakıyorsunuz arkadaşlar. Sanki birinden bir haber gelecek gibi. Göz var, nazar var arkadaşlar. Bol bol nazar dualarını okun. Bakın böyle uyuyup kalıyorsunuz. Sabaha doğru uyuyup kaldığınız çıkmış arkadaşlar. Akşamları uyumuyorsunuz. Kafanızda çok görüntü var. Yani bir şeyler düşünüyorsunuz. Taş, düşünüp taşınıyorsunuz ama sonuç yok arkadaşlar. Bir şey yok. Böyle kafam karma karışık, ne yapacağım bilmiyorum diye vaziyette çıkmışsınız. Bakın arkadaşlar şurada erkek aynı şapka kepka giymiş. Bakın burada da bayan. Arkadaşlar aranızda bir sıkıntı yaşadığınız biri varsa bakın. Bir bayan varsa yani bu bayan belki sizinle konuşmak istiyor. Karşınıza çıkmak istiyor ama bakın cesaretini toplamaya çalışıyor arkadaşlar. Belki sizsiniz. Cesaretinizi toplayacaksınız. Karşınıza çıkacaksınız. İkili vakitler var. İki bakın şurada da bir göz var arkadaşlar. Sürekli ikinizi izliyor zaten. Ya bitecek ya bitmeyecek ya bitecek diye izleyen var. Çünkü bu insan siz bitirdiğiniz anda bakın hayatınızda olan insanı alıp götürmeye çalışabilir arkadaşlar. Belki sizin tanıdığınız birileri olabilir. Belki sizin bir arkadaşınızdır. Eskiden şu anda görüşmediğiniz biri de olabilir arkadaşlar.
Bakın ince uzun görüyor musunuz? İnce uzun yani. Böylesine bakınca bakın küpe var arkadaşlar. Böyle e, görüyor musunuz? Yani kazancınız artıyor. Bir ayağınız yukarı kaldırmışsınız. Bir ayağınız bakın böyle dans eder vaziyette çıkmış arkadaşlar. Şurada görüyor musunuz? Ayaklar, izler var. Yani izinizi belli edeceksiniz. Yani hangi yolda yürüyorsunuz, hangi vaziyettesiniz arkadaşlar. Artık güçlü olduğunuz yani. Ben her zaman kendi ayaklarım üzerinde duran bir insanım. Durmak zorundayım yani diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani kendi güçlü görünmem lazım. Yani benim arkamda duracak biri yok. Yani düşersem kaldıracak bir insan yok diye düşünebilirsiniz. Ama arkadaşlar bakın burada bir erkek bir kadın çıkmış. Bakın yani sizin hayatınızda olan kız bakın orta boylarda birisi ise bakın siz de orta boylardasınız arkadaşlar. Bakın sizden uzun boylu. Belki işin gücü sizden yüksek birine seçim yapmış gitmiş olabilir arkadaşlar. Bakın burada orta boylarda bakın siz gözümü gözün içine bakarken gitti uzun boylu birine gitti diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın kız çok ufak tefek biri ama bu hayatını alan kişi böyle çok böyle boylu poslu olarak çıkmış arkadaşlar. Bakın palma ağacı var bu insanın üzerinde, yani kariyeri olabilir, yani güçlü işi vardır arkadaşlar. Siz orta haldasınız. Yani sizin de böyle işiniz gücünüz var. Yani sürekli işsiz demiyorum arkadaşlar. Ama bakın sizin destekleyen kimse olmamış. Ailenizden bakın desteklemek isteyenler olmuş ama siz ailenizi desteklediğiniz çıkmış arkadaşlar. Bakın üç kişilik ailesiniz. Bakın bir biri evlenmiş gitmiş ayrılmış olabilir. Yani aileden, evlilikten değil arkadaşlar. Aileden ayrılmış olabilir. Üç kişisiniz. Bakın çalışıyorsunuz bu aileye, yani bu anneniz babanıza hala da yardım ettiğiniz çıkmış arkadaşlar. Belki sürekli annemi şuraya götüreceğim. Belki hastaydı arkadaşlar. Annemi şöyle yapacağım dediniz, bu kadın ondan mı sizden ayrıldı gitti? Şu anda çok pişmanlar içinde biri var arkadaşlar. Yani gelip de sizin karşınıza çıkmaya çalışıyor ama ki iş işten geçti diyor. Yani siz son anında söylemişsiniz yani iyice düşündü mü yani gelmeyebilirsin yani ben diyorsunuz ama düşüneceksiniz. Çünkü bu kadının durumu çok iyi değil arkadaşlar. Böyle hastanelik işler olabilir, şuradaki yeni gelin gibi duruyor ama hastanelik işler olur. Kimseye Allah'ım hastalık falan vermesin. Bakın şurada kule var arkadaşlar. Kocaman kule. Kale diyen.
Görüyor musunuz? Burada da bayraklı bir yerde işiniz var arkadaşlar. Yani beklediğiniz haber beklediğinizden daha erken gelebilir. Devlet dairesi olabilir. Bakın bayraklı bir yer, hastane olabilir, iş yeri olabilir. Belki arkadaşlar böyle bir yerde bir tayiniz çıkabilir. Yani bir iş başvurusu yaptınız, beklediniz, artık ümidinizi kestiniz. Bir tek burası değil, bakın kaç tane yere iş başvurusu yaptıysanız bakın buradan olumlu sonuç alabilirsiniz. Arkadaşlarım bakın buraya görüyor musunuz? Yani böyle düğün dernek gibi diyemem, ayaküstü böyle kokteyl gibi bir yere katılabilirsiniz arkadaşlar. Yani ayak üstünde bakın damat var, gelin var ama bakın görüyor musunuz? Damat gelin böyle kokteyl gibi bir şey var. Burada da bakın aralarını düzelten siz olursunuz. Azıcık böyle sıkıntılı çıkmış arkadaşlar. Azıcık sıkıntılı bir durum çıkmış arkadaşlar. Damat gelin arasında birazcık tartışma mı desem ya ki eskiden beraberlerde ayrıldı, barıştı, sonra mı evlilik geldi? Böyle bir durum söz konusu olabilir. Arkadaşlar bakın yani yalnızım, benim hayatımda kimse yok. Yani beni arkamda türen kimse yok daha doğrusu diyorsanız bakın şurada görüyor musunuz meleği? Melek oturuyor, bakın siz şuradasınız. Sizin koruyucu meleğiniz sizi koruduğu çıkmış arkadaşlar. Yani Allah tarafından mı, Allah'a ettiğim dualarım hiç geçmiyor diyorsanız bakın dualarınız geçtiği çıkmış arkadaşlar. Bakın şurada balık var. Balığı görüyor musunuz? Şurada balığınız var arkadaşlar. Yani olmaz bitmez dediğiniz bir şey olur. Bakın şurada da oturup dua eden var. Şurada kuş ağzında haberiniz var. Fincan ağzında çıkmış. Bir gün yarın gelecek haberiniz var arkadaşlar. Şurada da drakon çıkmış arkadaşlar. Bakın. Güçleneceksiniz. Yani düştü. Bu artık kaybetti. Yani düşüp düştüğünü kabullenecek derken de arkadaşlar güçleniyorsunuz. Yani ayağa kalkıyorsunuz. Dediğim gibi yani ben düşmemem imkansız çünkü beni kaldıracak kimsem yok dediği gibi arkadaşlar. Böyle bir söz konusu var. İnşallah güzel fallar çıkar. Arkadaşlar şuralar görüyor musunuz? Siz iki, ailenizde iki kişi var bakın. Kardeşsiniz, güzel konuşuyorsunuz. Sizden alan lafı başka yere taşıyor. Aranızda böyle şeyler çıkıyor arkadaşlar. Yani düzgün anlaşmamazlık, yani kavga demeyeyim de anlaşmam, anlaşmazsız, anlaşamıyorsunuz yani daha doğrusu. İki kişi sohbet ediyorsunuz. Bakın gidiyor öbürünü anlatıyor. Görüyor musunuz? Şurada da anneniz babanız olabilir, abiniz olabilir. Bakın şurada da bir çocuğunuz var arkadaşlar. Ayrıldınız geldiniz. Ailenizde bir çocuğunuzdan mı geldiniz? Yani bu çocuğum için katlanmak zorundayım dediniz. Bakın nelere katlandınız bu çocuk için. Bakın burada Orta boylarda bir erkek çıkmış, saçını üstünden tökülmüş biri. Bakın arkadaşlar, bu erkeği hayatında üç kişi olmuş olabilir. Yani iki kere evlenmiş, üçüncü hanımı mı siz oldunuz arkadaşlar? Böyle bir kimden dileğim tuttuysa arkadaşlar, izleyen niyetine diyorum bakın. Bu erkek hepsine de zulüm eden olarak çıkmış. Yani başkalarına yapanı, yaptıklarını size yapamamış olarak çıkmış arkadaşlar. Yani size ne yaşattıysa siz ona onu yaşatmış gibi çıkmışsınız ama bakın çocuğunuzu almış, anneniz evine taşınmış da olabilirsiniz. Ay, böyle sıkıntılı şey olunca sıkılıyorum arkadaşlar. Bakın kademe kademe yükseleceksiniz arkadaşlar. Bir sene e, misal e, bakın arsa aldınız diyeyim. Öyle bakın burası mustakil ev gibi arkadaşlar. Bakın arsa aldınız, temin katını yapıyorsunuz. Bir sene yeni bir şeyini öyle yaparken bakın evin üstüne, tam üstünü kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bir sene içi, bir sene dışı yapılacak diyorsunuz. Bakın burada kaplumbağanız var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın kaplumbağa, yani evinizi yaptığı gibi taşınabilirsiniz. Bakın evinizi yaptığınız gibi eve taşınmaya düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bakın boynunuz bükük, görüyor musunuz? Yani kendinizi halsiz, güçsüz hissediyorsunuz. Bakın şurada da iki çocuk var arkadaşlar. İki kardeşinizi bakmak zorunda mısınız? Belki iki çocuğunuz var. Onlara bakmak zorunda mısınız arkadaşlar? Bakın burada arkanıza bir sıkıntını atmışsınız yeni yeni. Yeni yeni bir bakın zigzag gibi yeni yeni bir sıkıntılardan kurtulmuşsunuz. Bakın hayatınızda şişman bir erkek mi vardı arkadaşlar? Yeni çıkardım, kurtuldum diyebilirsiniz. Bakın sizin hayatınıza geldiğinde bir şeyleri sakladı. Belki evli olabilir. Belki borcu vardı bu erkeğe arkadaşlar. Böyle bir durum yaşamış olabilirsiniz. Bakın kocaman dudak var. Sürekli arkanızdan konuşan bakın ince zayıf kız var. Görüyor musunuz? Deniz kızı gibi çıkmış ama deniz kızı değil arkadaşlar. Bu sizin tanıdığınız bile, yani sizin ağzınızdan laf alıp yani başkaları biraz da katıp da dağıtmış olabilir arkadaşlar. Bakın şurada başınız ayrı, ayağınız ayrı arkadaşlar. İki sonuç arasında kalıyorsunuz. Olumlu, olumsuz, olumlu, olumsuz yani. Kendinizi dengede tutmaya çalışıyorsunuz. Dengede olmayan siz değilsiniz arkadaşlar. Dengesiz olan karşı taraf olarak çıkmış canlarım. Bakın üçlü vakitlerde güzel haberiniz var arkadaşlar. Bakın giden birine bir şans veriyorsunuz. Giden dönüşü var arkadaşlar. Altılı vakitlerde dönüyor bu insan. Adında H, H harfi olabilir. A harfi olabilir. Bakın L de var arkadaşlar. Bu insan size dönebilir bakın. Belki evlilikten dönebilir. Belki küstü gitti arkadaşlar. Geldiği gibi de bir bakın mutluluk haberiyle geliyor arkadaşlar. Bak kış aylarda gelebilir bakın. Kayak zamanlarında gelebilir bu insan. Zaten düşünüyor. Yaşattıklarını yaşıyor da diyebilirim canlarım. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.